Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen oyuncumuz Birce Akalay'ın anne ve babasıyla İbrahim Çelikkol görüntülerini paylaştı. Yakışıklı oyuncu partnerinin anne ve babasıyla olan görüntüsünü Özgen Instagram hesabında paylaştı. Görür görmez bu paylaşımları ben de video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.